Merhaba Akdeniz Esintisi kanalı izleyicileri. Kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda sizlere Ferre Ankastre Set kullanıcı yorumlarımı paylaşmak istiyorum. Öncelikle görmüş olduğunuz siyah renk ankastre seti yaklaşık 1,5 yıl önce satın aldık. Yüksek bir fiyata, az bir fiyat da değil. Diğer markalar daha önce kullandık. 5 yıl, 10 yıl gibi hiç arıza vermeden kullandığımız markalar oldu. İsim vermek istemiyorum. Fakat bu fırın bir yıl sonra bozuldu arkadaşlar. Benim kullanıcı yorumum bu. Bir yıl sonra bozuldu. Servis çağırdık. Geldiler sağ olsunlar. Fırında ısıtma sorunu vardı. Soğuk hava üflüyordu. Isıtmıyordu. Sorunun şu tuştan kaynaklandığını söylediler. Doğru mu yanlış mı bilmiyorum. Sonra sorunu burada yapamayacaklarını söylediler ve fırını komple söküp götürdüler. Fırını mahvetmiş bir şekilde geri getirdiler size servis. Yani Ferre servisinden yaşadığım deneyim de bu. Bunu da aktarmak istiyorum. Fırın artık kapağı doğru düzgün kapanmıyor. Kapatırken çatır çatır her yere oynuyor. Bakabilirsiniz. Mahvettiler fırını servis. Ve aradığımızda da hiçbir şekilde ilgilenmediler. Kabullenmediler. Ferre de arkasında durmadı. Bakın arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, fırın kapanmıyor artık eskisi gibi. Mahvettiler 1,5 yıllık fırını. Bu hale getirdiler yani. Benim yorumum bu. Canlı canlı siz de görün. Hadi fırını geçtik. Artık fırının yani kullanılamaz hale getirdiler. Artık buradan hava kaçırma sağlıyor. Artık doğru düzgün kullanamıyoruz da. Gelelim Ankastre'ye. Ankastre'de de aldığımızdan beri sadece 3. en hızlı seviye çalışıyor. 1-2 çalışmıyor. Bunu size canlı canlı göstereyim. Gelen ses için de yorumları sizlere bırakıyorum. Ben bir yorum yapamayacağım. Bakın 1 çalışmıyor. Bu aldığımız ilk günden beri böyle. 2 çalışmıyor. 3 çalışıyor ama gelen sese bakın. Bakın arkadaşlar. Canlı canlı gördünüz.
Sadece 3 çalışıyor. Sürekli de bir insan 3'te çalıştıramaz yani bu ankastre fırını. Bu 1-2'yi neden koymuşlar? Bunu servise sorduk. Bunun normal olduğunu ve bir şey yapamayacaklarını söylediler. Bu sorunu çoğu kişi yaşıyormuş. Kronik bir sorun mudur bilemem ama hiçbir şekilde ilgilenilmedi. Servis bunu yapamayacağını söyledi. Aldığım bilgi bu şekilde. Benim yaşadığım deneyim bu şekilde. Canlı canlı gördünüz. Fırın bu şekilde bir fırın. Ben başka da bir söz eklemek hani istemiyorum. Umarım video faydalı olmuştur. Merak edenler için ferre sorun yaşatıyor mu? Servisi aldığınız ürün arıza yaptığında nasıl bir servis hizmeti veriyor ferre servisleri? Bunu da anlattım videoda. Bakın arkadaşlar, Allah aşkına. Yani ne hale getirdiler. Kapanmıyor artık fırın. Bakın. Bakın. Daha 1,5 yıllık fırın. Dünyanın parasını verdik buna. Yani çeyizini almayı düşünenler, fırın almayı düşünenler için umarım bu yorum faydalı olmuştur. Bilerek bilinçli olarak alın alacağınız ürünü. Benim yaşadığım deneyim bu şekilde. Yorumlarınızı, sorularınızı sorabilirsiniz. Umarım video faydalı olmuştur. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Hoşça kalın.